Dokunulmasa da, görülmese de. Kalpte yer verilir bazısına, nedensiz. Sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliği misin? Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki. Gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. Kırk yılın hatına sen kalayım. Sevmek. Ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi, beklesem. Sen gelsen, olmaz ya hani geliversen. Hiçbir şey sormasam, hiçbir şey söylemesem. Sussan, sussam, sussak. Suçlarını anlattıklarını dinlesek.